Merhabalar arkadaşlar, E-Game Show'da Asus standındayız. Yanımızda Asus'tan pazarlama uzmanı Zülfü Topçu Bey var. Merhaba hocam.
Merhabalar.
Kendisine birkaç sorumuz olacak arkadaşlar. Öncelikle sorularımızı yöneltelim. Asus Türkiye oyun pazarındaki yeri nedir? Ne gibi hedefleri var? Öncelikle bunlardan bahsedebilir miyiz Zülfü Bey?
Tabii ki. Öncelikle şöyle diyelim. Asus yeni yeni oyun sektörüne adım atmakta. Bu yüzden de ürün gamımızı ilk olarak genişletmeyi planlıyoruz. Bu yandan da gördüğünüz gibi Dark Passage, Atlas Game, Crew gibi bazı takımlara destek sağlıyoruz.
Evet.
Bunlar da bizim ileriye dönük planlarımız diyebiliriz şimdilik.
İkinci sorumuzu yöneltelim hemen. Şöyle bir soru hazırladık Zülfü Bey. Bildiğimiz üzere Türkiye'de elektronik sporlar gelişiyor, gelişme gösteriyor. Asus'un bu gelişim sürecindeki konumu, katkıları nelerdir? Kısaca ondan da bahsedersek.
Tabii ki az önce de bahsettiğim gibi e-spor şu an Türkiye'de bayağı yükselmekte olan, revaçta olan bir şey.
Evet, evet.
Hatta oyuncuların lisanslandırılması olsun vesaire. Asus da burada yerini almak istiyor doğal olarak. Çünkü büyük bir pasta diyebiliriz buna.
Evet, bu çok büyük bir pasta.
Ve Asus'u da donanım sektöründen bileceğiniz üzere kaliteli ekipmanlar üretiyor.
Evet.
Oyun sektöründe de adını duyuracağından daha da sıkça göreceğimizi de söyleyebilirim.
Evet, biz de şüphe duymuyoruz. Peki üçüncü sorumuz da şu.
Tabii.
Asus'un Türkiye'ye özel oyun ve etkinlik planları var mı? İleride olacak mı?
Var ama hani şimdi planlama aşamasında olduğu için bundan daha fazla söz edemiyorum. Sadece bekleyip görelim ve birlikte eğlenelim diyorum.
Evet. Tamam. Çok teşekkür ediyorum Zülfü Bey.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Merhabalar arkadaşlar. Asus standında aynı zamanda Zocco's Oyun Merkezi de var. Zocco's Oyun Merkezi'nden Caner Güner Beyefendi ile birlikteyiz. Kendisine Zocco's Oyun nedir? Zocco's Oyun Merkezi bize ne anlatıyor? Bunu soracağız. Merhabalar hocam.
Merhaba.
Bu oyun merkezi ne etkinlikler yapıyor? Nedir? Nasıldır? Bunu bize bahseder misiniz?
Tabii şöyle, Zocco's Oyun Merkezi Türkiye'deki en büyük internet kafelerden bir tanesi.
Aynı zamanda hem kendi bünyesinde hem de farklı yerlerde turnuvalar gerçekleştiriyor. Bugün de burada Asus'la birlikte iki tane farklı turnuvamız olacak. Bir tanesi Hearthstone turnuvası, bir tanesi de Counter-Strike Global Offensive turnuvası.
Evet.
Zocco's'un aynı zamanda bir e-ticaret sitesi de var. Bu e-ticaret sitesinde profesyonel oyunculara yönelik ekipmanlar satıyoruz.
Evet.
Böyle.
Peki ileride Zocco's Oyun Merkezi'nin etkinlikleri olacak mı? E-spora dair yine böyle turnuvalar düzenleyecek mi?
Tabii şimdi Zocco's Oyun Merkezi olarak birçok firmayla çalışıyoruz. Bunların online ve offline turnuvaları oluyor zaman zaman. Önümüzdeki ayda gerçekleştireceğimiz birkaç tane turnuvamız var. Hem Counter Strike'da hem de League of Legends'ta farklı turnuvalarımız olacak online.
Evet.
Aynı zamanda İstanbul'da ve Ankara'da farklı tarihlerde offline turnuvalar da planlıyoruz. Bu şekilde işte lokaldeki insanlara da ulaşmayı, onlara da turnuvalar sunmayı hedeflemekteyiz.
Peki çok teşekkür ediyorum Caner Bey.
Ben teşekkür ederim.
E-Game Show'la devam ediyoruz arkadaşlar.